ediyor. Orman yangınları sonrası imara açıldığını görüyoruz. O yangın yerlerinin ve yerlerine otellerin yapıldığını görüyoruz. Sadece ülkenin batısında değil, tabii bölgemizde de bu ekolojik talan, yıkım devam ediyor. Orman yangınları, en son Şırnak'ta ağaç kesimleri gündeme geldi. Ve defalarca bununla ilgili tepki göstermemize rağmen bölge sivil toplum örgütleri olarak ne yazık ki halen devam ediyor. Biliyorsunuz ekolojik yıkım sadece biz insanlara değil, oradaki ekosisteme, bütün canlılara zarar veriyor. Biz de bugün bu tepkimizi dile getirmek için bir basın açıklaması yapacağız. Diyarbakır Amed Emek Demokrasi Platformu Sözcüsü Samet Ucaman açıklamayı okuyacak.
Doğaya karşı işlenen en büyük suç ekolojik kırımdır. Ülkenin dört bir tarafından yaygın olarak devam eden ekolojik talan, rant alanları oluşturmak için yakılan ormanların yerine otellerin, restoranların dikildikleri bilinmektedir. Son dönemlerde yasal zemin oluşturarak zeytin ağaçlarının kesilmesiyle ekolojik kırımla enerji şirketlerine rantın nasıl peşkeş çekildiği bilinmektedir. Rantın verdiği iştah kabartan duyulara kapılan kesim bu konuda her türlü yollara başvurmaktadır. Kimi zaman enerji şirketleri olarak karşımıza çıkmakta, kimi zaman da otel, restoran ve arazi mafyası şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Bölgemizde de bilindiği üzere son yıllarda gerek orman yangınları, gerekse ormanlık alanların kesimi ranttan nemalanan kesimlerin doymak bilmeyen iştahından kaynaklı bir bütün tüm alanlara yayılmıştır. Güvenlik bahane edilerek faili belli orman kesimlerine yasal altlıklar oluşturulmakta ve doğamız, geleceğimiz maalesef tahrip edilmektedir. Lice'de, Dersim'de, Şırnak'ta uygulanan politik bilinç altı aynı yöntemler ve argümanlar ile yapılmaktadır. Muhatap kurumlar bu konuyla ilgili açıklama yapmaktan kaçınmakta ya da yasal altlık oluşturmak istemektedirler. Oysaki Orman Kanunu ve ormanlık alanda ağaç kesimleriyle ilgili yönetmeliklerde geçen keşif, kadastral durum, malik kesilecek ağaçlar ile ilgili tutanaklar ve damgalama işlemlerinin tümünde bu kurumlar sorumludur ve bunun için o makamlara getirilmişlerdir. Aksine işlenen aleni ekolojik yıkıma karşı ilgili kurumlar soruşturma ya da kovuşturma yapmamakta ve bahaneler oluşturmaktadırlar. Sonuçta bir bütün doğaya, ağaçlara zarar verilmektedir. İklim krizi bu tür bilinçsiz ekolojik yıkımlar ile oluşmaktadır.
Bu coğrafyada yaşayan tüm canlıların bu yıkımdan zarar gördüğü aşikardır. Yağmurun oluşmaması, heyelanların çoğalması, çığ düşmelerini tetikleyen unsurlar olarak değerlendirilen bu ağaç kıyımı bir felakete dönüşmüş durumdadır. Bu bölgelerde ağaç kesimlerinin büyük bir rant kapısına dönüştüğü kamuoyunda sık sık değerlendirildiği ve bölgedeki tüm illere yansıdığı görülmektedir. Bizler ekolojik yıkımın yanı sıra bunun bir kamu malına zarar ve görevi kötüye kullanma olarak görüyoruz. Bu kadar geniş bir alanın adeta tek bir ağaç bırakmadan yapılan kesimin bahanesi baltalık ormanlık, gençleştirme veya tıraşlama olarak nitelendiremeyiz. Kanunun yasal kesime izin noktasında alanlarda iyileştirme adı altında her ağaca ait bir tespitinin olmasını ve kesim için o bölgede yaşayan ve kendi uhdesinde olan koruluklardaki yurttaşlar ile birlikte kararlaşarak yapılabileceğini, yasal güvencesini verdiğini bilmekteyiz. Ancak hiçbir maliki veya kanuni vekillerinin görüşü alınmadığı halde, hatta maliklerin itirazına rağmen numaralandırma ve damgalama yapılmadan kesimler yapılmıştır. Sorumluların bu konuda yasal mevzuata uymadığı, keyfi tutum içerisine girdikleri görülmektedir. Doğaya yapılan bu tür tahribatlara karşı sorumluluk sahibi yurttaşın itiraz etme hakkı vardır. Bizler geleceğimize, toprağa, suya, ormanlara sahip çıkmanın insanlık mücadelesi olduğunu düşünüyor, ülkenin dört bir yanında yapılan doğa katliamının karşısında olduğumuzu ifade ediyoruz. Doğayı sadece rant olarak gören çevrelerin ekosisteme verdiği zararın sorumlularıdırlar. Yurttaşın geleceğini ve ekosisteme ağır tahribatta bulunan bu doğa kıyımının derhal durdurulması ve yetkililerin bu konuda sorumlular hakkında işlem yapmaya davet ediyoruz. Dün olduğu gibi bugün ve yarın da rantçı, ekolojik suçlar ve suçların karşısında olduğumuzu, bu konuda yargılanmaları için tüm demokratik haklarımızı soracağımızı ifade etmek istiyoruz. Amed Emek Demokrasi Platformu.
17 Eylül'de Şırnak'ta bir yürüyüş olacak. Valinin almış olduğu bir kararla bu yürüyüş yasaklandı. Daha doğrusu bütün etkinlikler yasaklanmış durumda. Bu konuda siz ne yapacaksınız?
Yani bizler demokratik zeminde kendimizi ifade etmek için yapılan bu ekolojik kırıma ve haksızlığa karşı her türlü girişimde bulunacağız. Bununla ilgili biz arkadaşlarımızla da bileşenlerimizle de görüşüyoruz. Bu şu demektir aslında. Yani şu an orada bir suç işleniyor.
Ve bu suçun üstünü örtmeye çalışıyorlar. Ve burada yasal olarak kamu malına zarar var. Görevi kötüye, yetkililerin görevi kötüye kullanma durumu var. Ve bir rant alanı oluşturulmuş o bölgede. Dolayısıyla biz bir taraftan işin ekolojik kırım noktasında oluşan zararları, o devasa zararı yine bilince çıkarmak için elimizden gelen her türlü demokratik haklarımızı da kullanacağız. Bu konuda da kararlıyız. Başka sorusu olan?
Üyeleri çağır. Üyeleri çağır.
Eklemek istediğiniz bir şey mi var hocam?
Hayır, biz bir oraya bir gitmek, tepkimizi dile getirmeyi düşünüyoruz. Bu yüzden bütün üyelerimize, Emek Demokrasi Platformu'nun bileşeni olan üyelerimize doğaya karşı yapılan bu ekolojik talana karşı sesimizi yükseltmeye çağırıyoruz, davet ediyoruz.
Peki, teşekkür ederim.